Selamun aleyküm. Arkadaşlar ufak bir kaza sonucu farımız e, değişti. Ama farımızda güneş yanığı olduğundan dolayı bu orijinal farımız. E, bu da güneş yanığı olan farımız. Şimdi arkadaşımız ilacımızı getirdi bakalım e, deneyeceğiz. Şimdi nasıl olacak? Sıkıyoruz. Farımızı görüyorsunuz. Farımızın şey stopumuzun rengi soluk. Güneş yanından dolayı orijinal stop. Şinar arasındaki farkı göreceğiz. Bakın bu kendisi orijinal kendi stopumuz. Bu da çıkma aldığımız stop. Bakalım nasıl olacak. Boyu ya da bir zarar vermiyor. Evet siliyoruz bakıyoruz. Evet farkı görün.